Deneyelim Bakalım kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Xiaomi'nin Deerma markasının sprey mopunu inceleyeceğiz. Ürün gördüğünüz gibi çok ince, çok kibar. Ürün kutusunun içerisinden bir mikrofiber bezi, bir su tankı çıktı, bir de kullanım kılavuzu çıktı. Zaten kurulumu çok basit. Kullanım kılavuzuna bile bakmadan kurabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Ürünün gövdesi çelikten. Dediğim gibi bezi mikrofiber bir bez. Bu bezi kullandıktan sonra elde de yıkayabilirsiniz. 30 derecede makinede de yıkayabilirsiniz. Çok hafif. Ürünün kendi toplam ağırlığı 750 gram. 1 kilo bile değil. Su haznesine gelince su haznesi 350 milim kadar su alıyor. Deterjan kullanımına uygun değil diyor. Bu ne kadar değil dese de ben yine içerisine çamaşır suyu koyacağım. Yani bozulursa da bozulsun, sadece suyla evi silemeyeceğim. Ürün 350 milim kadar su alıyor. 95 santimetreye kadar da bir püskürtme alanı varmış. Şimdi ben bunun içerisine suyu koyacağım ve beraber bir deneyelim. Gerçekten kullanımı kolay mı? 360 dereceye kadar dönüyormuş ürün. Şimdi ben şöyle suyunu koyayım. Şimdi bu ürünün en güzel yanı kova doldur, kova taşı, kova dök gibi bir derdi yok. Böyle su tankına suyu koyuyorsunuz. Ben şimdi biraz daha şey koyacağım. Çamaşır suyu. Yeter herhalde. Şimdi ah, ne yapıyorum? <laughs> Çamaşır suyun kapağını kapatıyorum oraya. Şimdi suyu doldurdum ve ürünü şimdi monte edeceğim. Şu sivri kısmı aşağıya monte edilecek şekilde hemen takıyoruz. Hemen çat etti. Takıldı şu anda. Sprey bezini takacağım. Şuralarda çıt çıtları var. Bezi daha rahat tutsun diye hemen takıyorum. Ürünün ilk defa deneyeceğim. Şimdiye kadar her şey çok pratik. Bir sıkıntı yok. Şimdi ürünü şu testinden spreyleyeceğiz. İlk sıkıyorum boşa. Evet, sıktı. O. Hemen bir bakalım yakından. Kameradan gözükmüyor ama bayağı sıkıyor. Çok iyi. Şimdi evet, sürümü, silimi çok rahat. Hemen şöyle.
Yani elimin altında çok güzel koordine olabiliyor. Geri. Yani hiçbir zorluk yok gibi. Şu an gayet güzel sildi. Parladı hatta. Yani sprey olayı da güzel. Ama şu an bir takıldı gibi. Takılmayı giderdim. Montesinde şu çubuk tam oturmamış. Onu tam oturtturunca o sprey şeyi de gitti, sorunu. Yani sürerken ben acaba sprey elimi acıtır mı diye düşündüm ama hiç acıtmıyor. Şu an çok rahat yapıyor. Şöyle bir düz bir şekilde kaldırayım edeyim. Ya kullanımı çok rahat ya. Yani istediğiniz yere rahatlıkla yönlendirebiliyorsunuz. İlk deneyimlerim çok iyi. Şimdilik bu kadar. Takip edersiniz ve beğenirsiniz de çok sevinirim. Ben şimdi evi sildim. Deneyimlerimi aktarayım. Bir 5 dakikamı almadı açıkçası süpürmek. Spreyleme çok işime yaradı. Her defasında hazneden daha temiz su çıktığı için silme işleminin daha hijyenik olduğunu düşündüm. Çamaşır suyundan dolayı köpürdü. Sorun olacağını sanmıyorum. Ve haznemdeki su bitmedi. Hazne 350 milim kadar su alıyor demiştik. Ben tam doldurmamıştım. Şuralarda falandı. Tüm evi sildim, süpürdüm. Yarısı bile bitmemiş. Sadece fayans değil, benim evimin tamamı fayanslı, parke, seramik, mermer gibi yüzeylerde de etkili. Rahat bir silme işlemi oluyormuş. Şimdi bir duvar silme işlemini denemek istedim sizinle. Bir duvar silmede ne kadar rahat oluyor? Çünkü genelde bunu alanlar duvar silmede rahat da olur diyerekten alıyor. Bir onu da beraber deneyimleyeyim, size aktarayım. Şimdi deniyoruz. Açıkçası tek elimde telefon olduğu için zor ama şimdi spreyledim, sıktım. Yalnız su haznesi aşağıya doğru kaydığı için püskürtme işlemi biraz sıkıntılı oldu. Yine de olabildiğince deneyelim. Yani evet, duvar cidden çok rahat siliniyor. Hatta tavan da siliniyormuş. Yani bahar temizliğinde kolaylık olur diye düşünüyorum. Şu an tek elle çok güzel silemesem de siliniyor yani. Hızlı da siliniyor. Şimdilik deneyimlerim bu kadar. Sormak istedikleriniz varsa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Deneyimlemek istediğiniz bir yer varsa sizin adınıza orada da deneyebilirim. Şimdilik bu kadar. Beğenip yorum yaparsanız da ayrıyeten sevinirim. Hoşça kalın.